Nasıl yapar bunu Cahide?
Ben de anlamıyorum Gülfem. Dün ne oldu? Tartıştınız mı?
Ay yapma Cahide. Bunun benimle bir alakası olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Sen şeyi kastetmiyorsun değil mi? O kızı.
Kız nikaha gidiyor. Ömer istifa edip Amerika'ya gidiyor. Aman ne rastlantı.
Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Rahatsız edilmek istemiyorum.
Tabii, yalnız Cihan Bey
Ne oldu?
çok kötü durumda. Kımıldamıyor. Bir saattir uğraşıyorum ama hiç tepki vermiyor.
Cihan. Cihan. Canım. Cihan. Bir bana bak. Halide. Yardım et, yatağına götürelim.
Cihan Bey. Cihan Bey.
Kalk canım, kalk.
Kımıldamıyor işte.
Cihan. Canım. Bana bir şey söylesene. Ne olur.
Sabahtan beri bir lokma yemedi. Öğlen geldiğimde böyle buldum.
Neden beni aramadın?
Aradım, aradım ama meşguldünüz. Ömer Bey'in yanında rahatsız etmek istemedim. Hayırlı olsun. Evlendin de döndün mü? Ben de seni sormaya müştemilata gitmiştim.
Ne oldu ki?
Cihan çok kötü. Saatlerdir tepkisiz duruyor. Gülfem Hanım seni soruyor.
Algısı açık ama hiçbir uyarana tepki vermiyor. Bazen bu durum haftalarca sürebilir.
Daha önce hiç böyle olmamıştı.
Tam tanı için ayrıntılı tetkikler yapmak lazım. Ama şimdi ilkel bir korku reaksiyonu gibi görünüyor. Gülfem Hanım, daha önce de önermiştim. Cihan'ın ve sizin hayat kaliteniz açısından onu özel bir kliniğe yatırmanız.
Asla. Onun yeri burası.
Tepki verdin. Ama niye ağlıyorsun? Sen hep derdin ya bana, üzüyor o çocuk seni, evlenme sen onunla, sen onu bırak diye. Bak evlenmedim işte ben, sevinmedin mi?
Gülru.
Canım benim.
Evlenmedin. Evlenmedin.
Mert işi benim için bitti.
Evlenmedin. Ben demiştim sana. Sana söyledim ben dedim.
Evet, sen dedin bana.
Dedim.
Hadi kalk, yerde oturulmaz böyle. Kalk hadi, kalk. Hadi gel, yatağa gidiyoruz, kalk. Hadi bakalım, kalk kalk.
Evlenmedin. Evlenmedin.
Evlenmedim. Hadi gel. Gel koluma.
Tamam.
Siz de gördünüz. O kıza karşı garip bir saplantı geliştirmiş durumda.
Ben sizin gibi düşünmüyorum.
Neyse Nejat Bey, siz bana şunu söyleyin. Kardeşimi bu takıntıdan nasıl kurtarabilirim?
Aksine ben bu durumdan yararlanmanızı öneririm Gülfem Hanım. Yardım alın küçük hanımdan. O sizin için de Cihan Bey'in gelişimi için de çok büyük bir şans.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.